Gençler, üstel ve logaritmik fonksiyonlar ile e sayısının günlük hayattaki kullanımı iki dersine başlayalım. P sıfır ana paramız, R yıllık faiz oranımız, T süre yıl, yıl olarak verilmiş. K bileşik faiz dönem sayısı olmak üzere bankaya yatırılan bir miktar paranın bileşik faiz formülü. P eşittir P sıfır çarpı bir artı R bölü K üzeri T şeklindedir. iki bin liralık paramız var. Ana paramız neymiş? iki bin lira. Yıllık yüzde yirmi faiz oranı, yani yirmi bölü yüz oranından ve üçer aylık zaman dilimiyle. Zaten süremiz yıl olduğu için bir yıl on iki ay, üçer aylık dönem olduğu için on ikiyi üçe bölersem bakın dönem sayısı dedi. Yani dönem sayımız kaç çıktı? dört çıktı. Kaç yıl sonra para dört bin liraya ulaşır? Yani hedefteki paramız ne? dört bin. Formülü yazıyorum. P eşittir P sıfır çarpı bir artı R bölü K üzeri T. P'miz ne? dört bin. P sıfırımız ne? iki bin çarpı bir artı R'miz ne? yirmi bölü yüz. Kaça böleceğim? dörde. yirmi yüze böldüm. bir bölü beş bölü dört. O da bir bölü yirmi eder. Burayı beş ile, burayı da beş ile çarparsam beş bölü yüz eder. O da sıfır virgül sıfır beş eder. T. Şimdi her tarafı iki bine bölelim gençlik. Burayı da iki bine böldük. Şunlar gider. Burada iki kaldı. bir artı sıfır nokta sıfır beş. Biz bunu bir artı sıfır virgül beş T diye yazabiliriz. Topladık. Yukarıdaki T'yi aşağı indirmenin tek yolu ln. Ln iki eşittir ln bir virgül sıfır beş T. Buradan ln iki eşittir T çarpı ln bir virgül sıfır beş. Her tarafı ln bir virgül sıfır beşe bölersek elimizde T eşittir ln iki bölü ln bir nokta sıfır beş kalır. Yani şıklarda bu olabilir ya da zaten soruda size şunu verebilir. Ln iki bölü hani ln iki eksi ln bir virgül sıfır beşin yaklaşık değeri verilebilir. Bu hesap makinesiyle hesaplandığı için bunun sonucu da on dört virgül yüz kırk üç bulunur. Tamam mı? Ha, Ö S Y M olsa büyük bir ihtimal burada bırakır. Diğer sorumuz. Gençler, P sıfır ana paramız, R yıllık faiz oranımız, T süre yıl, K bileşik faiz dönem sayısı olmak üzere bankaya yatırılan bir miktar paranın bileşik faiz formülü. P eşittir P sıfır çarpı bir artı R bölü K üzeri T. Bakın formülü yazalım. P sıfır bir artı R bölü K üzeri T. Ana paramız beş bin yüz yirmi. Ana para P sıfırdı. O zaman şuraya beş bin yüz yirmi yazalım. bir artı yüzde yirmi beş faiz oranıyla yıllık faiz oranımız yüzde yirmi beş olunca yirmi beş bölü ne yazıyorduk gençlik? yüz. O da bir bölü dört. O da ne eder? sıfır nokta yirmi beş.
Faiz oranı kaç yıllığına? Demek ki yıllık olduğuna göre burada yıl olduğu için dönem ne olacak? bir olacak. Üzeri T. Bu sürenin sonunda bankadan ne alacağız? on iki bin beş yüz. O zaman her tarafı beş bin yüz yirmiye bölelim. Şunlar gider. Şuradan sıfırın birini götürelim gençlik. Elimizde ne kaldı? bin iki yüz elli bölü beş yüz on iki eşittir. bir nokta yirmi beş üzeri ne oldu? T oldu. Kabul mü gençlik? Şimdi bin iki yüz elli ile beş yüz on ikiyi sadeleştirirsek, yavaş yavaş sadeleştirelim. Kaça bölünür? Bir bakalım. ikiye bölelim. altı yüz yirmi beş, ikiye bölelim. iki yüz elli altı eder. Şimdi altı yüz yirmi beş beş üzeri dört. iki yüz elli altı da nedir gençlik? Ee, dört üzeri dörttür. Buradan bura beş bölü dört üzeri dört geliyor. bir nokta yirmi beş dediğimiz sayı da beş bölü dört üzeri ne oldu gençlik? T oldu. O zaman T'miz direkt buradan ne çıktı gençlik? dört çıktı. Diğer sorumuza geçelim. Bir kitabın yıllık satışının zamana bağlı değişimi fx eşittir a çarpı iki bölü üç üzeri x fonksiyonu ile modellenmiştir. Buna göre kitap çıktığı ilk yıl kaç satmış? iki yüz kırk üç bin satmış. Yani bize f sıfırın kaç olduğunu söylüyor? iki yüz kırk üç bin. O zaman f sıfırı bir bulalım. A çarpı iki bölü üç üzeri sıfır. E burada iki yüz kırk üç bin olduğuna göre A'mız direkt ne olur? iki bölü üç üzeri sıfır olduğu için iki yüz kırk üç bin olur. Kaçıncı yılda otuz iki bin adet satılmıştır diye soruyor. Yani fx eşittir A çarpı iki bölü üç üzeri x. Burada kaç kitap satılacak? otuz iki bin. A'mız kaçtı? iki yüz kırk üç bindi. Çarpı iki bölü üç üzeri ne diyeceğiz gençlik? X diyeceğiz. otuz iki bini her tarafı iki yüz kırk üç bine bölersek şu şekilde şunlar gider. O zaman otuz iki bin bölü iki yüz kırk üç bin diyelim. Şu üç sıfırlar gitti mi? Bakalım bir kaça bölünür diye bir bakalım gençlik. Bölünme değil de şöyle diyelim. otuz iki ikinin beşinci kuvveti. iki yüz kırk üç de üçün beşinci kuvveti olduğu için biz bunu iki bölü üç üzeri beş diyebiliriz gençlik. E karşı tarafta da iki bölü üç üzeri x kaldı. Şunlar giderse x'imiz kaç olur gençlik? beş olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.